Bera, merhaba arkadaşlar dedim mi? <laughs> Evet. Bera hızlı trene mi bindi? Neydi bu oyunun adı?
Sen bunu başa al.
Evet, Bera hızlı trene bindi. Evet, evet babası. <laughs> Evet, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Yavaş yavaş. Bera korkma, tamam mı? <laughs> Bera, evet, yukarı mı çıkıyorsun Bera? Bera. Bera şu an kendinden geçti arkadaşlar. Cevap veremiyor.
Titretmiyor.
Evet babası, yavaş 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 düşecek kız, yavaş. <laughs> Yavaş havaya kaldırıyoruz. Evet. Evet, kaldırdık. Evet, çıkıyoruz havaya. Korkma Bera, yüksekten korkma. Evet, iniyoruz aşağı. <laughs> Yukarı çıkıyoruz. Bera, yukarı mı çıkıyorsun? Evet. Şimdi aşağı iniyoruz. Korkma Bera. Korkma. Bera'yı havaya sokmaya çalışıyoruz. Bera, korkuyor musun anneciğim? Korkma. <laughs> Aşağı iniyoruz. İniyoruz ve uçuyoruz, yukarı çıkıyoruz.
Ben nasıl gideceğim?
Evet, şöyle yandan yandan gidiyoruz şimdi. Evet, ağaçlara çarpmayalım lütfen.
Anne
Çarpmayalım, dikkat et babası. Babası dikkat et, ağaca çarpıyorsun babası.
Anne
<laughs> Babası dikkat et, ağaca çarpacaksın. Evet. Denize düşürme kızımı. Dikkat et. Tünele giriyoruz Bera. Tünele girdik girdik. Oo. Çok, çok güzel, evet. Korkunç mu tünel Bera? <laughs> Tünel korkunç muydu? Evet, yavaşlıyoruz. Tünelin sonuna geliyoruz sanırım.
Anne
Evet, tünel bir türlü bitmiyor Bera. Bitmedi değil mi tünel?
gitmedi.
Hiç bitmedi. Evet, yukarı çıkıyoruz sanırım.
Sanırım yukarı çıkıyor.
Sanırım evet.
Aa, bu neymiş anne?
Ney kızım?
Olsun otobüs.
Otobüs mü?
Evet.
Evet, istasyona mı geldik? İstasyona geldik arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalımıza abone olup beğeni atarsanız çok mutlu oluruz.
Anne biraz süreceğim. Süreceğim.